Onu kapatayım mı anne?
Evet Ömer, anlat bakalım neredeyiz?
Ne dedik?
Neredeyiz?
Burası neresi artık? Yeni bir ülke.
Başlatmadın değil mi?
Neredeyiz?
Dur bekle.
Başlatmadın değil mi?
Belgrad.
Bay Gilatlardı.
Hayır. Belgrad'dan çıktık.
Bak buraya çöp koymuşlar.
Sırbistan'dan çıktık.
Bir boş versin.
Bosna Hersek'e geldik. Değil mi?
Heh,
B ile başlıyordu. Bütün B ile ülkeleri karıştırıyorum ben.
Beslensi'nden oradan geleceğiz,
Bosna Hersek'e gel.
Bolu, Bursa
Şimdi
Saray'a
karıştırıyorum.
Saraybosna'ya gidiyoruz değil mi?
Orada iki ya da üç ya da bir
Kimin İngilizcesi ya?
Saraybosna.
gece falan kalacağız.
2 gece Saraybosna'da kalacağız.
Oğlum. İki gece kalacağız.
Hepsini saydım.
Evet.
Sonra da
Nasıl geçiyor yolculuğumuz?
iyi geçti. Yok, orada kaldık falan.
İyi geçti, uzun yolculuklara değer.
Ama
Ya şuna ben onu anlayamadım.
Yiyecek misin? Al bakalım.
Aa.
Marmelat bu.
Aa.
Şeyma, şurada su akıyor.
Evet, ses geliyor zaten. Çek videoyu çek. Güzel ya. Müthiş bir yer gördüm valla.
Ben öyle.
Arabalar çok.